9. Ulaşamadığın biri için ulaşılmaz olmak kalbin tek çaresiydi. Biriken yaşlar ağlamamak için hınçla kısılan, titreyen gözlerinden damla damla süzüldü Numi'nin. Ne kadar da salaktı. Sonje'nin kendisini beklediğini düşünecek kadar insansıydı. Sonje manyetik kutba doğru yola çıkmıştı çoktan. Numi gelsin ya da gelmesin çoktan yollanmıştı. Ona hiç bağlanmamalıydı. Önündeki iki küçük valizin üstündeki kendi grafibron çantasını alıp duvara çarptı. Valizleri attığı tekmeyle odanın diğer ucuna uçurdu. İstediğin biri tarafından istenmemenin, hissettiğin biri tarafından hissedilmemenin sancısı bedenindeki öfkenin kaynağıydı. Burnunu sildi, sakinleşmeliydi. Konsantre olup bağlantısını yine tamamen kapattı. Ne olursa olsun bir daha asla ona bağlanmayacağına yemin etti. Yemininin bir sonraki videoyu seyredince bozulacağından habersiz. Uçuşan çantaların gümbürtüsüne koşan Theodor'u görene kadar ağlaması devam etti. Eğer kaçırılma süsü vermek istiyorsan benim nasıl kötü bir şey olduğumu tüm ülke biliyor. Beni kaçırsalar kucaklamaları bile yeter. Evimi parçalamalarına gerek yok yani, demişti. Numi'nin öfkesi Theodor'un şok eden haliyle geçti. Gözlerinden yaşlar akmasına rağmen istem dışı güldü Numi. Çünkü üzerindeki beyaz takım elbisesi, beyaz parlak şapkası, boynundaki pembe pullu fuları ve pembe parlak rügan ayakkabıları, başındaki pembe mika gözlükleriyle "Bana bakın ve çok şaşırın, hatta şok olun" diye bağıran bir fotoğraf gibiydi. Numi'nin gülmesi kahkahaya dönüşürken "Bu mu senin kamufle olma anlayışın? Bırak bizi aramalarını, seninle böyle sokağa çıktığım için alırlar bizi içeri," dedi. Theodor kapının önünde valizlerini koymaya başlarken "Sizin gezegende stil daha bulunmamış herhalde. Sen parmaklarınla insanları şoka sokabilirsin ama ben görüntümle yapmayı tercih ederim," diye açıkladı ve ciddileşip ekledi. "Benim normalim bu. Farklı bir şekilde görürlerse beni dahil olduğumu anlarlar." Numi cevap dahi veremedi. Çünkü işlevselliği kesinlikle olmayan, deri üzerine tuhaf kahverengi armalı, sandık benzeri ve taşınması imkansız 8 valiz dizmişti Theodor kapının girişine. Bu valizlerle bırak kaçmayı, bir adım dahi atamazlardı. Ama Theo'nun bir fikri vardı.